İşte karşınızda tığla örülmüş ama yüreğiyle konuşan insanlar, Anadolu'nun ta kendisi. Bakın şu elinde sepetiyle yürüyen teyze, sanki az önce bahçeden domates toplamış gibi. Birazdan yanına bastonuna yaslanmış nur yüzlü bir dede geliyor. Gözlerinde bin yıllık hikayeler, orada kasketini takmış bir amca, önünde çay bardağı, sanki gel bir otur da hal hatır soralım der gibi gülümsüyor. Yanında örgü ören bir nine, belki de torununa yelek yetiştiriyor, kim bilir. Bakın, bir efe çıkıyor şimdi sahneye. Dimdik duruşu, belindeki kuşağı ve gözlerinde memleket sevdası. Aralarında bir gelin var, beyaz duvağıyla ve damat, mahcup ama gururlu. Köy düğünü başlamış sanki. Bu karakterler sadece tığ işi değil, onlar birer anı, birer yaşanmışlık. Kimi çobanlık yapmış, kimi soba başında masal anlatmış. Ama hepsi Anadolu'nun sessiz kahramanı. Her ilmekte sevgi var, her detayda emek, her figürde yaşanmış bir hayat var. Eğer bu yüzlerden biri size tanıdık geldiyse, bilin ki buralarda bir yerde hâlâ o yürekler atıyor.